Bir düşman kaldı.
Çok güzel.
Sola,
Ya bu. Eller var.
Bir tane arka gelecek.
Kaçtım da geldim polislerden. Cebimde sana hediyem vardı.
Bayağıdır uzaktım bu hislerden.
Tamam, double door.
Diğer cepte yaralar vardı.
Delikanlı adam ne ister ki yanımda, sadece kalbim gördün.
Sensiz olamam, dünya yansın seni isterdim.
Senden ters be bir fesat lazım Mercedes be.
Sevmek kim, sen kimsin? Bana kalbin taştan deme. Yarattın sorunlar.
Fark ettim benimle zorun var.
Seninle artık yaşayamam.
Çok ağladım, sesimi sana duyuramadım.
Gözümün önünden geçiyor bütün anılarım.
Ben bugün uyumadım, karmaşık tüm duygularım.
Adını sayıkladım, bana bir kez sarılmadın. Benden bu ömrümü çalanı getir.
Hatırın kalmadı, var hasretin.
Senden kalanlar bana nedir?
Gözyaşlarım altında şu maskenin.
Bir çocuğumuz olacaktı. Güzelliği senden, huyları benden.
Güneşim doğacaktı, yalan olduk mutlu olacağız derken.
Yarattın sorunlar.
Fark ettim benimle zorun var.
Seninle artık yaşayamam.
Çok ağladım, sesimi sana duyuramadım.
Gözümün önünden geçiyor bütün anılarım.
Ben bugün uyumadım, karmaşık tüm duygularım.
Adını sayıkladım, bana bir kez sarılmadın.
Spike A'da düştü.
8 vurmuşum amına.
Bir düşman kaldı.
B'de.